Merhaba, Musa'nın gemisinde bugün. Danışan ağaçlık bir alanda dolaşmaktaydı. Ama e, sonbahar, yapraklar sararmış, her tarafta solmuş ve dallardan düşmüş. Yerdeki yapraklara baktı danışan. Çok üzüldü, hüzünlendi. Sonra her bir yaprağı tekrar dallara yapıştırmaya başladı. Olacak iş değil, uğraşamadı tabii ki. Ve zaten yapıştırdığı her yaprak düşüyordu. Ve sonra şunu anladı. Şu anda yaşamış olduğu ilişkisine de aynı bunu yapıyor. Bitmesi gerekeni bitirmiyor, yenilemeye çalışıyor. Geçici tedbirler uyguluyor. Oysa sonbahar gelmiş ve artık bitirme zamanı her şeyi.